Cenazesini yetmiş bin meleğin taşıdığı sahabi, Hendek Savaşı'nı bitirdikten sonra evine, del, evine gelen iki cihan serveri yorgun ve aç durumda istirahat etmek için çıkartmış elbiselerini dinlenecekken Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e Yahudilerin ihanetini hatırlatıyor ve Resulullah Efendimiz'e gereğini yapmasını söylüyor. Efendimiz de Beni Kureyza Yahudilerinin üzerine yürümek için tekrar sahabelere haber yolluyor. Korunaklı kalelerine sığınan Yahudiler bize ne yapabilirsiniz diyorlar. Efendimizin üzerine muazzam bir taş yollamışlar. Allah seni insanlara karşı koruyacak Habibim ayeti kerimesi yüzü suyu hürmetine taş Efendimiz yerine başka bir sahabenin üzerine geliyor. Sahabe orada şehit oluyor. Yahudilerin en zayıf yanı mallarıdır. O dönemde Medine'nin en büyük bahçeleri Yahudilerin elinde. Efendimiz ağaç kesilmesine karşı olmasına rağmen sahabelere ağaçları kesmelerini emrediyor. Malı, canı giden Yahudiler anlaşmak istediklerini bildiriyorlar. Orta yolu bulmak istiyorlar yani. Yahudiler eskiden kendilerinden sermaye alarak Medine'nin en zenginlerinden olan Sa'd bin Muaz'ı kendi lehlerine karar verir diye hakem seçmek istemişler. Sa'd bin Muaz ise yaralı. Ok bileğinden geçen atar damara isabet ettiğinden dolayı biliyor musunuz kanı oluk oluk akıyor. Muaz, Ya Resulallah, daha gencim, güçlüyüm, kuvvetliyim ama bu kandan dolayı öleceğim. İslam'a daha fazla hizmet etmek istiyorum diyor. Efendimiz Sa'd bin Muaz'ın yarasına mübarek tükrüğünü sürerek tedavi ediyor.
Bakın, burada dikkat edilmesi gereken Sa'd bin Muaz zengin olmasına sebep olan Yahudileri mi kayıracak yoksa İslam'a mı hizmet edecek meselesidir. İyileşen Sa'd bin Muaz ilk başta Efendimiz varken hakem olmayı kabul etmek istemese de Resulullah'ın emriyle hakem olmayı kabul etmiş. Muaz, Medine Sözleşmesi'ni ihlal edilmiş olmasından dolayı eli silah tutan bütün Yahudilerin kellesinin uçurulmasına karar vermiş. Kadınların ve çocukların da Hayber'e sürgününe karar vermiş. Hakem olarak kararın uygulandığını kontrol eden Muaz, son kellenin de kesilmesinden sonra yaranın tekrar açılmasıyla gece vefat etmiş. Sa'd bin Muaz, İslam'a son hizmetini de böyle yapmış oldu. Kabri Medine'dedir. Rabbim İnşallah o mübarek yerleri görmeyi nasip eylesin. O mübarek yerleri ziyaret edebilmeyi ihsan eylesin. Sa'd bin Muaz'ın vefat haberini alan Peygamberimiz, Muaz'ın evine gece taziyeye gitmiş. Efendimiz birkaç dakika kapıda beklemiş. Sahabeler neden girmediğini sorunca, içerisi melek dolu. Sa'd bin Muaz için Allah'a dua ediyorlar buyurmuş. Melekler bana yer verince ben içeri girdim buyurmuş. Sa'd bin Muaz'ın imanının nasıl olduğunu görün. İri yapılı olan Sa'd bin Muaz'ın cenazesini taşıyan sahabeler, Ya Resulallah, Sa'd'ı taşırken adeta parmağımızın ucundaydı, hiç ağırlığı yoktu diye şaşkınlıklarını anlatmışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'ın cenazesini yetmiş bin melek taşıdı buyurmuş. Sa'd bin Muaz öyle mübarek bir adam, hakemlikte adil oldu. Hem Kur'an'a hem de Tevrat'a uygun karar verdi. Yahudiler dahi onun bu kararının Tevrat'a uygun olduğuna şahit oldular.
Sa'd bin Muaz'ı gömmek için sahabeler bir kabir kazdılar. Efendimiz bir çukur kazıldığını görünce sahabelere seslendi. Bu Yahudi kabri, Müslüman kabri böyle olmaz dedi. Müslüman kabrinin en dipte kıble tarafı olur. Ona lahit derler. Adam sağına yatırılır, yüzü kıbleye çevrilir. Arkası da kerpiçle kapatılır. İslam'da usul budur. Ama bugün memleketimizde maalesef durum feci. Ne kerpici, betonla kapatıyorlar şimdi diyorlar. Müslüman kabrinin kıble tarafında lahit olur. Peygamber sözü bu. Bugün memleketimizde göremesek de fıkıh kitaplarına bakın, Müslüman kabri böyle kazılır. Konuya dönecek olursak, Peygamber Efendimiz Sa'd bin Muaz defnedilirken kabrin başında birdenbire sapsarı olmuş. İnsan korkunca sararır değil mi? Efendimiz de korktu. Ya Rabbi sen Sa'd bin Muaz'a yardım et diye titreyerek dua etmiş. Sonra gülmeye başladı Resulullah. Tebessüm vardı mübarek çehresinde. Efendimiz sahabiler sorunca Sa'd'ı kabir sıktı. Allah'a yalvardım, dua ettim. Sa'd rahatladı buyuruyor. Kabir sıkar adamı. Hiç bunu düşünüyor musunuz? Sa'd gibi bir adamı kabir sıkıyorsa seni beni ne yapar? Onun için can kardeşlerim, lütfen kendinize gelin. Lütfen kendinize gelin. Ayakta tuvaletinizi yapmayın mesela. Vesvesenin ve kabir azabının bir sebebi de budur. Allah imanımızı kemale erdirsin. Bizi, sizi, sevdiklerimizi, ölmüşlerimizi kabir azabından Rabbim muhafaza eylesin. Yahudiler Hayber'e sürüldükten sonra yine boş durmuyorlar. Yine güçleniyorlar, toparlanıyorlar, duvarları çok kalın kaleler inşa ediyorlar. Kapısı demirden. Hayber arazisi sulak bir arazi, bereketli bir arazi. Hayberli Yahudiler Arap kabilelerini Efendimiz'e karşı kışkırtıyorlar. Efendimiz fitne yuvasını yıkıp bu işi bitirmeye karar veriyor.
Cenab-ı Hak Hudeybiye seferi dönüşü o esnada gönderdiği Fetih suresinde Müslümanlara buranın fethini vaat etmişti. Hayber Kalesi'nin fethi sırasında sahabi-i kiram efendilerimiz çok zorluk çekti. Yine zenginlik yok. Hayber Medine Şam yolu üzerinde bir yer. Sahabe yayan olarak gidiyor fethe. Ama peygamberin sözünden çıkmak yok. Bir hafta geçtikten sonra yiyecekleri bitiyor. Efendimiz bir yemek kokusu fark ediyor. Gidip bakıyor ki sahabiler, sahabilerden birkaç kişi acıktıklarından dolayı bindikleri eşeği kesmişler. Etini pişiriyorlar. Efendimiz eşek eti haramdır diyerek hemen döktürmüş hepsini. Sahabede moraller çöküyor. Hayber'in arazisi sulak olduğundan sivrisinek çok. Sahabelerin çoğu sıtmaya yakalanıyor. Hastalanıyor. Efendimiz elindeki kılıcı göstererek şu kılıcı kime verirsem fetih onun sayesinde nasip olacak diyor. Ashab şaşkın, bu kale nasıl yıkılır? Yemek yok, silah yok ama peygamber sözü, sözü söyleyen Hazreti Muhammed Mustafa. İnanmamak yok. Sahabe, sahabe bu, mümin bu. Efendimizin sözü üzerine sahabenin en ileri geleni Hazreti Ebu Bekir Sıddık ayağa kalkıyor. Resulullah onu kırmıyor, bu görevin ona ait olmadığını başını eğerek anlatıyor. Hazreti Ebu Bekir oturuyor yerine, Hazreti Ömerül Faruk ayağa kalkıyor. Resulullah ona da aynı şekilde cevap veriyor. Başını eğerek sen de değilsin ya Ömer diyor adeta. Ashab-ı kiram her ne kadar bu şerefe nail olmak istese de Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık ve Hazreti Ömer'e vermeyince kimse cesaret edemiyor, biliyor musunuz? Kimse cesaret edip de ben ben de istiyorum ya Resulallah demiyor. Ben de talibim ya Resulallah diyemiyor. Efendimiz etrafına bakınıyor biraz. Sonra Ali nerede Ali diyerek Hazreti Ali'yi soruyor. Sahabeler ya Resulallah diyorlar. Ali hasta, sıtma olmuş, ateşler içinde kıvranıyor diyorlar. Gözleri de görmüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hemen getirin onu diyor. Hazreti Ali iki sahabe kolundan tutup getiriyorlar. Efendimiz al şu kılıcı deyince ya Resulallah diyor Hazreti Ali. Ayakta duracak halim yok, gözlerim görmüyor. Resulullah Hazreti Ali'ye dua ediyor ve nefesini üzerine üflüyor. Hazreti Ali bir anda iyileşiyor. Kılıcı alıp eline hepsinin kellesini uçuracağım diyor. Efendimiz ya Ali, biz insanların kellesini uçurmaya gelmedik. Biz insanlara insanlıklarını hatırlatmak için, insan gibi yaşamak için, insan gibi yaşamalarını öğretmek için geldik diyor. Kelle uçurmak görevimiz değil. Onlara Müslüman olmalarını tavsiye et. Müslüman olurlarsa onları bağışla. Onlar kardeşimizdir. Müslüman olmazlarsa da emrimize girmeyi kabul edip haraç ve cizye vermeyi kabul ederlerse yine bağışla. Eğer her iki yolu da beğenmezlerse ve kabul etmezlerse o zaman yapabilirsin diyor. Ve Hazreti Ali, Hazreti Ali'nin eliyle Hayber'in fethi zaferle sonuçlanıyor. Selam Hazreti Ali'ye, selam peygamberin her biri bir yıldız olan sahabelerine, selam kainatın gördüğü ve göreceği en muhteşem sima Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun.